Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle dünkü kabine toplantısı öncesinde emekliler ikramiyeye olası bir zam gelip gelmeyeceğini merak edip araştırıyordu. Kabine sonrası açıklanan kararlar bu nedenle yakından izlendi. Tüm bunlarla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen emekli ikramiyesi 4253 lira olsun teklifi heyecan yarattı. Peki emekli bayram ikramiyesi ne kadar olacak? İşte merak edilen detaylar videomuzda çok değerli izleyicilerimiz. Emekli bayram ikramiyesi yılda iki defa Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı öncesinde ödeniyor. Dolayısıyla 2022 Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi de 2022 Ramazan Bayramı'nın ilk günü 2 Mayıs olacağı için ödemeler en geç 1 Mayıs'a kadar yapılmış olacak değerli izleyicilerimiz. Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri 1100 lira olarak ödeniyor. Dul aylığı alanlara ise 550 lira bayram ikramiyesi ödeniyor. Dul aylığı alan ve aylık ödeme alan çocuğu alamayanlar ise 825 lira bayram ikramiyesi alıyor. Yetim aylığı alan çocuklar ise 275 lira ikramiye alıyorlar. Kabineden zam çıkmadı değerli izleyicilerimiz. Ancak bu yıl yaşanan yüksek enflasyon ve piyasadaki pahalılık nedeniyle emekli ikramiyelerinin 1500 lira ile 1750 lira arasında bir yükseltme yapılması bekleniyor. Ancak kesinlikle olası bir zamla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. İkramiyenin zamlanması ile ilgili bir açıklama yapıldığında sizlerle bunu paylaşacağız kanalımızdan değerli izleyicilerimiz. Her ne kadar kabinede zam kararı beklense de konuyla ilgili dünkü kabine toplantısında bir karar alınmadı. Gözler 26 Nisan'da yapılacak bayram öncesi son kabine toplantısına çevrildi değerli izleyicilerimiz. Bağkur ve SSK emeklisinin beklentisi 1400-1500 lira civarında. Memurlar gibi Ocak ayında ek zamdan yararlanamadı emekliler, yani SSK'lılar ve Bağkurlar. Dolayısıyla memur emeklileri %30,5 olarak zam alırken SGK ve Bağkur emeklileri dikkat %25,47, yani 5 puan %5 daha az zam aldılar. Ocak ayında zam farkından yararlanamayan SGK ve Bağkur emeklileri ise bayram ikramiyelerinde artış bekliyor.
Kulislerde ise bayram ikramiyesinin %30 dolaylarında zam yapılması ve ikramiyenin 1300-1400 lira arasında olması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Bu konuda gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.